Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, ikinci bölüme hoş geldiniz Hello Neighbor'la.
Evet, geçenki bölümü acayip sevmişsiniz ve geçenki bölüm sayesinde kanala abone olmuşsunuz bayağı. Ve ben de ikincisini çekeyim dedim, değil mi Burcu?
Evet, devamlı gelecek.
Şimdi bizi bodrum katına mı hapsetmiş? Tıpkı eski ikinci bölüm gibi şu an bodrum katındayız ve burada yapacağımız gereken şey de şöyle diyor. Yeşil anahtarla navalı bir yere taksa sonradan kırmızı anahtarı bunun fotoğrafını çekeceğiz. Nava yerde de artık da bunları nasıl atacağız? Sıkıntı orada. Nasıl atacağımızı bilmiyorum ben. Bakın şöyle. Navalı mı taksas ya, Allah Allah. Arkadaşlar ben bir gözlüğü takacağım. Da nasıl takayım? Taktım. He bak, fotoğraf çekeceğimiz yer orası. Anahtar burada, anahtar burada. Hello Neighbor orada. Nasıl çıkacağız onu göstermiyor. Hocam nasıl çıkacağımızı göstermiyor.
Bir saniye, buraya açacağız biz. Bu camı açacağız. Şu düğmeye bas.
Yüzü basılmıyor. Onu biz de biliyoruz yani.
Dur dur, kırmızıyı takip et. Nereye gidiyor kablo? Kablo nereye gidiyor?
Kablo.
Takip et.
Arkadaşlar şu an anladım bakın.
Esrarengiz bir olaydayız.
Şu orada, şu orada, şurada Hello Neighbor'ı gösteriyor da.
Kabloyu takip et, kabloyu.
Süre bitecek. Kablo böyle geliyor, buraya geliyor.
Dur, bu kablo.
Bir şey söyleyeyim mi? Çok zor olacak bu bizim için.
Evet arkadaşlar, esrarengiz.
Bayağı esrarengiz.
Yatakların.
Bir dakika. Şu an arkadaşlar biz sen bu çözüp hemen geliyoruz. Arkadaşlar şimdi bulduk. Navalı bu ara takıp çevirecekmişiz. Bakın o. İşte bu.
Evet.
İşte bu. Şimdi demin gözlükten görmüştük. Şuralarda anahtarın olması gerekiyordu sanırım. Açayım. Heh. Bu var. Dur. Bunları da toplayalım. Özel güçleri arıyoruz. Ya yine bir gözlüğü yine kullanmam gerekecek. Anahtar 13 koy. Hello Neighbor orada. Anahtar burada. Aa, anahtar burada. Nasıl alacağız? Anahtarı buldum yeşilin de. Mıknatıs gibi bir şey mi acaba ihtiyacımız?
Ya orayı açarız ya, açarız orayı.
Nasıl açacağız?
Açarız açarız. Sen öbür anahtarı al.
Öbür anahtar. Onu burada mı?
Evet.
Burada bakayım.
Tamam. Tamam.
He burada bulduk.
Tamam.
Tamamdır.
O ne yanındaki?
Şimdi ah, Hello Neighbor. Hello Neighbor. O tipine bak.
Hello Neighbor leopar gibi gözüküyorsun. Ha, leopar adam oldu.
Bir şey söyle. Arkadaşlar çok tehlikeli şu kapıyı açmamız gerekiyor. Aynen. Hello Neighbor orada. Tamam. 4. Fotoğraf çekeceğimiz de orada. Bizim anahtarı ama.
Anahtardan uzaklaştık mı?
Navalı bu ara getirmemiz gerekiyor. Anahtar burada. Büyüdü. Bizim navalı bu ara getirmemiz gerekiyor.
Evet.
Durun durun durun. Biz buradan mı geldik?
Oo, bu nasıl ev yapmış?
Vallahi arkadaşlar bu yeni mod çok iyi de.
Çok güzel.
Biz <laughs> şurada mı? Aa bak burada da bir şey var. Hey, anahtarı alıp buraları açacağız da bizim vanaları bakın vanaları açıp buraları açacağız sonra buraları açıp tamam. Çok iyi anladım büyücü de. Şunu da toplayayım bu arada tamam. Arkadaşlar hemen geldim. Şuradan hemen navala geri alamıyoruz.
Hı.
Büyücü ne yapacağız? Dur.
Ondan başka var mı o zaman? Dur.
Ondan başka
Şu ne ya?
ne?
Şu.
Büyücü onlar süper güç anladım da bir dakika. Navala alamıyoruz.
Alamıyorum.
Patladık büyücü.
Demek ondan başka var.
Dur. Gerçekten normalde hep bu sefer konuşamadım ya. Hello Neighbor bulmacalı yapmışlar bayağı bir.
Evet, o zaman dikkatli olacağız gideceğimiz yerlerde. Anahtar yok orada.
Aa! Kart. Lan gazetemiz.
Anahtar yok.
O nedir? Bir dakika. Lan. O kapıdan mı? Bir dakika.
Ne oluyor?
Gizemli bir şey var burada. Bir dakika. Allah. Burada bir gizem var he bak.
Arkadaşlar bir şey var. Biz gelince oraya gidince ışık yanıyor. Açıyoruz. Allah Allah.
Lan. Burada bir gizem var ya. Vallahi anlamadım da bir gizem var. Arkadaşlar Hello Neighbor. Oha. Abi sen nesin? Bu nasıl Hello Neighbor? Sen canavar olmuşsun.
Evet, evet.
Adam level atlamış resmen ya. Arkadaşlar Hello Neighbor hapis olmuş. Şimdi anladık. Burası hapishane gibi bir yer ya. Bakın.
Evinde takıldı mı? Ne oldu böyle evine de?
Bilmiyorum valla. Ha, ama hapis olmuş da. Biz hemen yeri bulup hemen.
Geliyoruz.
Arkadaşlar biz nasıl açacağımızı anlamadık. Rastgele geçtik ve duvarı vurduk yani. Şu an değişik bir yerlere geldik.
Evet arkadaşlar bulacağız, bulacağız.
Onu acayip geliştirmişler. Zamanında basitti. Bakın ya. Anlamadım. Değişik bir şey. Bak.
Boya var. Hep şuna durun ya. Ben şu gözü takmam gerek ya. La da navarı mı alacağız? Vallahi bir şey anlamadım. Büyücü en zor bölüm bu bölüm olabilir mi? Ne diyorsun?
Yok yok yapacağız. Sonra ah.
Ah bu! Ah bulduk. Kırmızı nava işte bu. Büyücü bulduk. Tamam.
İşte ara dedim araya koyacağız.
Tamam. Aradık bulduk evet. Çok iyi.
Evet. Çok iyi buldun.
Dur.
İyi gördün ha.
Şimdi aga be. Hatırladınız mı bunu?
Evet.
Manken.
İyi gördün.
Dur.
Onu nereye takıyorduk şimdi?
Şura mı? Yok.
Evet.
Bir dakika dur.
Dur dur orada.
Buradan geri çıkalım. Biz geldik. Demin dur. Anladım şu an. Çok iyi. Aa, manken dalı. Manken dayımız. Şuradan dön. Heh, dön.
Tamam sakin.
Şimdi hemen takmamız gerekiyor bakayım.
Şeyi de kurtarabiliriz.
Aynen. İşte bu.
Kurtarabiliriz. Dikkat dikkat.
Çözdük. Büyücü çözdük.
Evet evet. Ah, kırmızı anahtar.
Kutsal anahtar. İşte bu. Dur şunu da alalım. Bunlar için işimize yarıyor.
Evet.
Bununla da
Arkadaşlar bu bölümün sonunda ne olacak merak ediyorum.
valla şu kapıyı açacağız. Bakayım. Oo!
O ne ya?
Gizemli kapı.
Aşağı inelim mi? İndik.
İndim valla. Ne diyor?
Evet.
Fotoğraf çek diyor.
Aa, matkabın fotoğrafını çek.
Evet durun.
Gösteriyordu ya resim.
Bakın şunu toplayayım bir inceleyeyim. Bakın manken dalıdaki şeyler. Şunları toplayalım büyücü. Bunlarla biliyorsun özel güçler sahipleniyoruz.
Onu da topla bakalım. Her şey.
O toplanmıyor.
Fotoğrafını çek şunu.
Aa bakın şurada da var.
Şimdi Hello Neighbor gelmeden çek şu fotoğrafı orada.
Gerçekten. Lalla durun hop. Nasıl? Nasıl ya? Heh, heh. Hadi bakalım. Ne, büyücü bir şey anlamadım.
Aa, harika.
Dur. Elektrikli maktabı Aron'un evinde bıraktım. O gece Aron maktabın pilini bitirmeden önce geri almak için gizlice bahçesine girdim.
Allah Allah, ne olmuş o? Buyur.
Barış arkadaşlar şu an çok ilginç. Odasında ışık yoktan bodrum katta maktab durabiliyorum.
Matkapın fısıltısına.
Daha yakından bir baktım, bodrum kapısı ev iziyle kaplıydı.
Ne?
<gasps> Yoksa Hello Neighbor mı kaçırdı?
Aa, kilitler var.
Aa bu Hello Neighbor'ın oğlu.
Evet.
Kapının kenarlarının siyah bir yağ bulaşmıştı. Her yer parmak izleri, uçlarında tırmık izleri var. Arkadaşlar Hello Neighbor ona baya kötü şeyler yaptı gibi. O an fark ettim ki bodrum maktabını kullanan her kimse kesinlikle Aron.
Oo,
Bu kesin Hello Neighbor. Tam üst sırada sardık. Her şeyi de bilmişiz. Özel güçler de aldık.
evet.
Büyücü ne düşünüyorsun?
Valla çok merak etmeye başladım ha. Bir de kitabı da çıkmış bu Hello Neighbor'ın arkadaşlar.
Lala çok ilginç bir macera. Evet, orada
Valla ben de alıp okuyacağım ha. Merak ettim.
eğer 300 abone olsak şu an 200 az kaldı ama kitabı alıp sizlerle beraber paylaşıp okuyoruz. 102 abone var. Neyse. Buyurun, şimdi yeni bir kare var. Ne diyor?
Evet arkadaşlar.
Buna bakın. Buradaki bu nesneleri alacağız. Kürek, mezar. Anladım.
Mesela o ne ya mesela?
Mezar arkadaşlar. Tıpkı öncekindeki gibi bir şey yapacağız gibi. Evet, şunu alalım ilk önce. Buna ihtiyacımız var gibi. Şu gözlüğü de alalım. En çok sevdiğim bu oldu. Durun, birazdan kullanacağız bunu, bekleyin.
Evet. Bu bizim ev mi? Hello Neighbor'ın mı?
Bizim Hello Neighbor'ınkine şimdi gideceğiz. Açtım.
Fotoğraf çekti.
Fotoğraf 40 metre.
Çekti.
Çekmedik bu yüzü. Orası kilitliydi bence. Fotoğraf
Sakin. Arkadaşlar her an Hello Neighbor çıkabilir.
kilitli. Lala.
Heyecanlanmayın.
Evet, aniden çıkar.
Dın, dın.
Hello Neighbor mı?
Hello Neighbor orada değil mi?
Şu levreye ihtiyacımız var.
Gördüğünüz gibi işimiz çok.
Şurada bir nesne var. Ne lan?
İşimiz çok arkadaşlar.
Bayağı yorucu bir bölüm olacak gibi. Bakın şey var. Açtım. Hello Neighbor nerede ya? Neyse. Bakayım bir incelersek. Bakın şurada kutu burada mı? Bir dakika ya. Şunu bir çıkartamıyoruz mu? Şu an ne yapacağımızı anlamadım. Burcu ne diyorsun? He?
Şimdi
Bizim lelle almamız... Aa, kürek! Aa, kürek sandım. Şey.
süpürge.
Bizim bu kapıyı bence açmamız gerekiyor. <gasps> Bu kapının... O zaman bizim levle bizim evde vardı ya. Dur.
Eve git, eve, eve, eve koş.
Eve gidiyorum şu an. Da keşke gözlüğü harcamasaydım.
Annem görmeden alalım hemen hadi.
<clears throat> Aa, eve gir. He tamam tamam. Bunlar ne?
Dur dur, orada bir şeyler var masanın üstünde.
Tamam.
Biz de evimizi geliştirmişiz ya.
Süper güçler büyücü. Lalla bakın. Elimize mis gibi yerler yapmışız.
Aa, odamızı buradan giriyoruz. Ailemizi.
Evet.
Aa.
Büyücü bence bu bölümlük bu kadar yetecek birazdan.
Evet, evimizi buradan girdik.
Evet.
Dergilerimiz var. Dergilerimiz ne dergileri ya?
Bilmiyorum.
Bakalım.
Bakayım.
Bu ne ya?
Op, bot, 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 botulot.
Oo.
Değişik bir şey vallahi anlamadım. Şimdi bakın burada kürek, mezar şeyi bu.
En son ona ulaşacağız.
Evet de bununla biz ne yapacağız? Bakayım. Bu ne hiç attı mı? Durun. Arkadaşlar valla anlamadım. Bu bölümü bilenler varsa yorumlara yazın.
Onu atma atma.
Tabi komple yazmayın. Küçük ipucu verin.
Bu.
Evet, bodrum katını bitirdik. Şimdi yeni maceralara geçeceğiz. 200 aboneye de son 2 abone o yüzden ne yapıyoruz biz? Kanala
Abone oluyoruz.
like
Atıyoruz.
ve kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hello Neighbor sevin.
Eğlene bursuz kalmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.